Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün lineer cebir ÖABT tarzı deneme dördün çözümünü birlikte yapacağız. Buradaki soruların tamamını aşağıdaki linkten P D F şeklinde bulabilirsin, indirebilirsin, çıktısını alıp üzerine çözebilirsin. Arkadaşlarınla da paylaşabilirsin. Şimdi deneme dörtte başlayalım matris sorusuyla. Şöyle yaslanalım. Hı. Matris. iki çarpı iki türünden bir matris var. S dört artı S üç. S üç matris aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada bunu yerine yazacağız. Bakalım bir nasıl olacak? iki, sıfır, sıfır, üç. Zaten sıfırların bol olması içimi rahatlatıyor. Belli bir kuralı var gibi duruyor. Bakalım iki, sıfır, sıfır, üç. Çarptığımız zaman ikinin karesi iki, sıfır çarptığımız zaman sıfır, sıfır, üç, sıfır çarptığım zaman üçün karesi. Demek ki ben bunu çarptığımda yani bu matrisin karesi ikinin karesi üçün karesi şeklindeymiş. Yine ben bunu tekrar çarpayım kendiyle. ikinin karesi sıfır, sıfır, üçün karesi. Gördüğünüz gibi eşittir. Matrisimiz ikinin dördüncü kuvveti, üçün dördüncü kuvveti sıfır, sıfır. Tamam. Demek ki kaçıncı kuvvetini alıyorsak elemanlarında o kuvvetini alıyoruz. S üçe bakalım. S üç de aynı şekilde ilerleyeceği için ikinin küpü sıfır, sıfır, üçün küpü. Buradaki de toplarsak eğer buradaki işlemi de on altı, ikinin küpü sekiz, yirmi dört, yirmi dördü yakaladım. seksen bir, yirmi yedi, yüz sekiz. Cevabımız E seçeneği. Şimdi determinantlı soruya geçelim. Determinant var burada. Ne demiş? Elemanları gerçel sayılar olan iki çarpı iki türünde bir S matrisi veriliyor. Birden büyük olduğuna göre det S ters bir işlemin sonucu değeri kaçtır? Yani bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Şurada iki bilinmeyenli bir denklemden, ikinci dereceden bir denklemden bulabilirsiniz. Direkt burada S'yi üç olarak görürseniz daha rahat olur. Hani burası üç, üç, on bölü üç. O zaman bir bölü üç eksi bir olduğu için artı diye oldu. Eksi birin karesi artı bir çünkü. Artı det S, S'miz kaçtı? Determinantını üç bulmuştuk. üç yine on bölü üç gelir. Hem biz bunu göremedik, nasıl yapacağız? Burada bir bölü S artı S olduğu için her tarafı S ile çarpacağız. Her tarafı S ile çarparsak ne gelir? S kare artı bir ondan sonra eşittir on S bölü üç. Her tarafı üç ile çarpacağız. üç S kare artı hatta eksi otuz S artı üç falan fişman. Burada iki tane S değeri gelecek. Bu iki S değerinden bak burada birden büyük diyor. Birden büyük olanı alacağız. Birden büyük olan da üç değeri. Burada direkt gördüğünüz için ben yazdım ama bu denklemden de çıkar. Sonra bir bölü S dediği için bir bölü üç aldık. Determinant şurası şöyle eksi bir ya baş katsayısı eksi birin karesi iki çarpı iki türünden olduğu için eksi birin karesi çarpı üçten cevabımız A seçeneği oldu. Üçüncü soruya geçelim. Üçüncü soruda bir lineer denklem sistemi verilmiş. Homojen lineer denklem sistemi çözüm uzayının boyutu kaçtır? Bakalım bir katsayılar matrisinin vektörünü matrisini yazalım. iki, üç, dört, eksi bir, dört, eksi iki, eksi üç, sıfır, iki, bir, bir, eksi iki, eksi bir, eksi bir, sıfır. Şimdi burada gördüğünüz gibi buranın boyutunu bir bulalım. Yani lineer bağımsız vektör sayısı demek o da. Şimdi gördüğünüz gibi şu iki birler zaten birbirini yok eder. Birbirinin negatiflisi. Yani bunu ben e, taraf tarafa topladığım zaman burası sıfır sıfır gelir zaten. Yazdığım zaman sıfır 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 sıfır. Tamam, üstteki matrisle işlem yapalım. Matrisimiz dursun. Eksi iki, üç, dört. Ben bunu alttakiyle direkt toplayayım. Topladığım zaman bir ile eksi biri topladım sıfır. Eksi iki ile dördü topladım iki. üç ile eksi ikiyi topladım bir. dört ile eksi üçü topladım bir. Aşağıdaki matris de sıfır, iki, bir, bir. Bu matriste de aşağıya toplayınca zaten sıfır, sıfır geliyor. Gördüğünüz gibi bu da iki tane e, aynı matris geldiği için bunun bir tanesini sıfırlarız. bir, eksi iki, üç, dört, sıfır, iki, bir, bir. Bunu da eksiyle çarpı aşağıdakini eklersem sıfır, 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 sıfır. Burada lineer bağımsız vektör sayısı iki tane. Demek ki bunun boyutu iki. Bizim çözüm uzayımız boyutu da n eksi r'ydi. Yani n'imiz kaç? Bilinmeyen sayısı dört. Eksi buranın boyutu da iki olduğu için dört eksi ikiden cevabımız çözüm uzayının boyutu ikidir. Şimdi dördüncü soruya, vektör uzay sorusuna geçelim. Evet, dördüncü vektör uzayı sorumuz. S, U ve vektör uzayının boştan farklı iki tane kümesi varmış. Bunlar U ve V. Bu uzayda bulunan vektörlermiş. Tamam. S ile U V'nin boştan farklı alt kümesi. U lineer bağımsızsa V de lineer bağımsızdır. Şimdi U V'nin alt kümesiydi. Yani alttaki küme lineer bağımsızsa Dışarıdaki de lineer bağımsız diyor. Dışarıdaki de lineer bağımsız. Şimdi burası bağımsız olabilir. Fakat ama şuradaki şeyler bozabilir. Yani lineer bağımlı olabilir. Hangileri her zaman doğrudur? Her zaman doğrudur olacak. Bu olmayabilir. Her zaman ifadesi önemli. Orada yazması lazım. Buradan ekleyelim her zaman. Yani burada her zaman yazıyor da oraya yazmamışız. Her zaman. Tamam. Şimdi o zaman her zaman olmayabilir. Şu dıştaki bozabilir. Alt küme bağımsız. Şu diğerine bakalım. Diğerine bakalım. V lineer bağımlı ise U da lineer bağımsızdır. V lineer bağımlı ise U da lineer bağımsızdır. Neyse bakalım. V alttaki, U dışarıda. Yok, V dışarıda. Aman. V bağımlı ise V bağımlı ise V dışarıdaki bağımlı ise, yani tamamını kapsıyor. Bağımlı ise U lineer bağımsız. U da lineer bağımsız. Çok saçma bir şey yani, olmaz. Çünkü içeri taraf bağımlı da olabilir, bağımsız da olabilir. Dışarıdan nasıl şey yapacağız? U lineer bağımlıysa belki içeri bağımlıdır, belki bağımsızdır. V lineer bağımlı, yani içeri bağımsız da olabilir, bağımlı da olabilir. Şimdi U V kümesi lineer bağımsız ise U V lineer bağımsız, burayı şu şekilde yazacağız. U ile V'nin katsayılarını yazarsak bire iki, bire üç. Bunun determinantı sıfırdan farklı olduğu için bu ifade lineer bağımsızdır. Hangileri her zaman doğrudur dedik. Yalnız üç. Temizledik. dörde geçelim. beşe geçelim. beş. Bir tane vektör uzayı sorusu. Dönüşümün çekirdek uzayının boyutu. Çekirdek uzayı dediği zaman şuraları sıfıra eşitleyeceğiz. Bakalım x eksi y artı iki z eşittir sıfır. Y artı z eşittir sıfır. Ben burada e, y'ye k dersem z eksi k oluyor. Yukarıda eksi k yazarsam eksi iki k, y'ye de k demiştim. Eksi k, x'imiz üç k oluyor. Yani ben bunu şu şekilde yazabilirim. üç k'ya k, bir de eksi k. Yani bu da k parantezinde üç, bir, eksi bir vektörüdür. Gördüğünüz gibi bir parametreye bağlı, yani k'ya bağlı çıktığı için çekirdek uzayının boyutu birdir. Altıncı soruya geçelim. Altıncı soru matrisinin özdeğeri. Matrisine bakalım bir. Şimdi Öz değerleri x ve y olduğuna göre x artı bir, y artı iki. Ya muhtemelen şunu çarptığınız zaman bir şey gelmeyecek belli başlı. Bunun öz değerlerini bulalım biz. Öz değerleri şu şekilde buluyoruz. bir eksi x köşegenler elemanlarından çıkarıyorum. dört eksi x diğer elemanları yazdık. Eksi bir. Bunun determinantını alacağım. Determinantı da bir eksi x çarpı dört eksi x eksi iki eksi birden artı iki. Tamam. Buradan bir denklem geliyor. Nasıl bir denklem geliyormuş? Öz değerleri lambda ve üçe iki geliyormuş. Yani buradan çözdüğümüz zaman x'imizin bir üç değeri geliyor. X, x bir eşittir üç, x iki eşittir x iki eşittir iki değeri geliyormuş bu denklemin kökleri. Buradan da yerine yazdığımız zaman dörde x iki de iki olduğu için dört, dört kere dört on altı olacak cevabımız. üç. Tamam. X y'dir. Matrisin özdeğerlerinden biri x y. Şimdi şöyle diyelim o zaman. X büyüktür y diyelim. Şuraya x büyüktür y olacak. Şuraya da ekleyelim. X büyüktür y. Şimdi arkadaşlar buradaki denklemi açtığımız zaman ikinci dereceden bir denklem çıkacak. Onun için burada x kare artı beş x x kare eksi beş x artı dört mü? Artı altı artı beş x artı altı diye bir ifade geliyor. Buradan da x artı ikiye x artı üç gibi bir ifade, x eksi ikiye x eksi üç diye bir ifade geliyor. Şurası eksi beş x. Değerlerimizden birisi yani x değerimiz iki, y değerimiz üç, büyüktür dediği için de üçe iki geliyor. Aman işte kolay bir soruydu bu da. Yani buradaki elemanlardan çıkartıp determinant alıyoruz. Köklerini buluyoruz. üçe iki. X büyüktür y olacak. Tamam. Şimdi o zaman görüşmek üzere tekrar diğer denemede. Biraz böyle şey yapıyorum, işlem kısımlarını bırakıyorum. Video çok uzun olmasın diye onu hallediyorsunuzdur umarım. Diğer denemede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.